Sen ne diye hala oynaş, oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen ki şu kırık abideyi onaracak taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Eldesin, dildesin, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen ki hala ne diye kendinle savaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Evet, tarihte ilk defa eee, Osmanlı'da düzenli ordunun ardından beraber askeri bandoyu ilk defa kuran Osmanlı, tarihte birçok gittiği yerlerde dosta güven, huzur, barış veren, ferahlık veren, düşmana da korku, endişe veren bir eee askeri bando takımı, mehter takımı her hafta sonu <clears throat> her hafta sonu cumartesi günü saat beş ile yedi arasında halkımıza açık bir şekilde burada sizlere hizmet sunmaktadır. Tabii gelip burada bu manzarayı görmek isterseniz, izlemek isterseniz çok rahatla gelebilirsiniz. Bursa Ulu Cami Meydanı önünde. Mehmet Akif Ersoy'un çok güzel bir sözü var. Sözlerini şöyle dile getiriyor. Ey ulu peygamber, neredesin? Dinle minarende öten hür sesi. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse süzgüme yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Evet, dünyadan, e, hayattan e, koparacak kadar güçlü, hayattan istediklerini koparacak kadar güçlü, umutlarını kaybetmeyecek kadar inançlı, sağlıklı, sıhhatli, afiyet içinde daha nice güzel cumalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.